Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas herhalde 5. Yok. Geldim arkadaşlar, herhalde 8. bölüm olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi indirdiğim oyunlar bunlar. Şimdi de ETS indirdim. Wolfteam vardı. GTA 5 vardı ama kurulması gerekiyor. Minecraft var. Bu açılmıyor. Bu da açılmıyor. San Andreas, Brawl Stars. Bir de şey vardı. Outlast vardı. Outlast sildim. Açılmadığı için. Hadi başlayalım. Başlamışlar zaten. San Andreas oynuyoruz. San Andreas birlikte. Şöyle hemen San Andreas'ı özlemişiz. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like yapmanız yeterli olur. Yeterli olur. San Andreas. Birazdan PES. Aynı şekilde Red Ball 3. Aynı şekilde Red Hero. Aynı şekilde Bob T. Aynı şekilde Robert. Öldün çık yemin ediyorum. Aa, sabaha kadar hepsi inşallah olur. Olmazsa da çok da bir şey yok. Saat de 12'ye 5 var arkadaşlar. Odak çok kötü lan. Uzun BMW yazıyoruz biliyorsunuz. B W. Ondan nereye gidiyoruz? Şuradan gidiyorum. Allah sverita. Oğlum sana atom bombası atarım. Kaç, polis geldi. Bisiklet al, bisiklet al, bisiklet al. Şöyle W arkadaşlar bayağı bir basarsanız, bir bas çek bas çek yaparsanız hızlı sürüyor bak. Hızlı sürüyor. Onu da bilmeyenler aralarından Allah ekber. Ananı. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Daha çok öyle video istiyorsanız like atmanız yeterli olur. Gördüğünüz gibi gecenin 5 kalasında akşam videoyu çıkarmaya çalışıyoruz. Mert Pro YT'den çıkın arkadaşlar. Abonelik. Çünkü Mert Pro YT abi artık ona video çekmedim, çekmeyeceğim daha. Video çekmedik de ağladı ya. Ağladı derken yani çekmiyorsunuz, ben gidiyorum. Abi ağlarsa ağlar. Furkan da iftira neydi lan? İtiraf etti. İtiraf etti arkadaşlar. Diyor ben Mert'i sevmiyorum diyor. Ama ben de sevmiyorum arkadaşlar. Mert'ten çıkın abonelikten. Çünkü tam bir geri zekalı mal.
Yani inek. Geri zekalı işte arkadaşlar. Gitsin sütünü içsin. Daha 14 abone. Neyse arkadaşlar bak, aboneyi karıştırmıyorum çünkü ben de onlardan geçtim. Ama biz ağlıyor muyuz abi? Video çekileceği zaman çekilir, çekilmeyeceği zaman çekilmez. Biz sözümüzü tutuyoruz ama arkadaşlar yani bakın. Oğlum gel lan. Gelmezsen adam değilsin. Al kaç tane kayıp verdirdim size. Çok güzel oldu. Oğlum biz eski PUBG'cilerdeniz lan. Pardon, yeni PUBG'cilerdeniz lan. Gördün mü nasıl hedef aldırdım. Ona gelir. Yaklaşma lan. Oğlum odak çok kötü lan, ona değil şuna. Ha. Allah bak dedin günüm. Dayı kafana yersin ha. Hii, Allah belanı, ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum yani. 4, 12, 13, 15 dakika, 4, 15 olmuş. Gene bu. Abi çıkın abi Mert'ten yani, sevmiyorum Mert'i. Haberiniz olsun. Her videomda da bahsedeceğim. Nefret ediyorum. Tam bir yani mal. Bu arada içerik çalıyor arkadaşlar. Şikayet edeceğim. İçerik çalıyor. Gelmiş izlemiş YouTuber'lar gelmiş buraya. YouTuber'lar yani biz de YouTuber'lar izleyerek başladık. Onda sıkıntı yok ama içerik çalıyor arkadaşlar. Diyor hemen geçelim. Geri zekalı işte. Neyse. Mert'i bir bırakalım kenarıya. Yürüsün gitsin basın. Bir daha da işim olmaz. Benim odağım gezen oyuncu ailem ve sizsiniz. Şöyle yeni aldı. Arabamız da güzelmiş. Ve bakalım. Bakın şöyle de bir fotoğraf alın lan kardeş. Abi oyun gece ya. Çok şey duruyor. Bak polis senin ben ya. Önüme atladım. Vallahi gece boyu oyundayız. Sözümüzde duracağız. Bugün işte dediğim gibi bu oyunları indirdim. O yüzden video atamadım. Oyunların inmesi bayağı bir sürdü. O yüzden şey yapamadık. Videoları atamadık. Ama şimdi atıyoruz işte. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Şu arabayı boyatabiliyor muyduk lan biz? Hiç denemedim, deneyelim. Para var mı? Heso yan veritte. Yam. Heso yam he. So yam he. So yam yazıyorsunuz bir sürü. Paraya bir bak abi. Şurada para 5 5000 5000 değilmiş. Bu 1000 arkadaşlar. 1 1000 ne lan? 1 milyon. 1 milyon 262 dolarımız var. Daha ne olsun? Bakalım. Polisler gidecek, gitmiş lan.
Bak araba renk değiştirmedi. Çünkü niye? Araba yani ben hiç renk değiştirdiğini görmedim. Uzun YMW yazalım. W uzun YMW uzun YMW. Şöyle bir tabancamız elimizde dursun, ne olur ne olmaz. Oğlum bak sen delerim. Oğlum siz kimsiniz lan? Tararım lan. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Yani nerede şey yapıyorsun diye. Nerede şey yapıyor diye soranlar var. Arkadaşlar Konya'dayım. Yani gelme lan buraya. Bu da gitti ya. <clears throat> Zaten sesim de gitti eminim. Şu güzel. Ay size burada görmeye. Pus geliyor. Pus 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 pus. Pus, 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 pus. Abi silaha bak. Ne güzel duruyor. Lan oğlum arkadan herkes sıkar. Siz what dedim gülürsünüz. Arkadan biri sıkıyor. Şuradan bir geri zekalı mal. Ancak açarsın. Oğlum siz delerim. Soyunuz tükenmiyor lan bir. Oğlum sen mafyasın değil mi? Sen adam mı? Lan oğlum mouse'da hareket ettiremiyorum adamı. Sen kimsin lan? Dayı neredesin oğlum? Bir tane polis öldürelim tam olsun. Hop 8 sene yatacağız artık. Hatta ne 8 senesi? Yaştan alalım. Şu arabayı da patlatayım. Aa dur şu benzin yerine bir vuruşuna patlıyor. Bak şuraya bir tane vuracaksın. Tekte. Gördünüz mü? Artık bir 9 sene 10 sene neyse yapmayacağım. Kapak yapacaktım da boşver. Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Saati de şöyle göstereyim. Gerçek bu arada valla öne falan almadım. Odakla 11. Odakla 11.56 arkadaşlar saatte. 12 olmak üzere diyoruz. 8 dakikalık. Şu arabayı alalım. Bakın arkadaşlar şimdi. Çek lan. Allah arabayla bir yan vereceğiz ya. Aslında şarkımızı da böyle yapabiliriz arkadaşlar. Şarkımızı yaptık diyelim. Böyle ortasında bir yerde şöyle bir arabayla yan verebiliriz. Bilmiyorum. Şöyle. Bilerek köşeden gittim çünkü oradan arabalar geldiği için biliyorum. Şuradan şöyle. Dur olmadı lan.
Bakın abi, şu an bir koyacağım. San Andreas izleniyor arkadaşlar, yani izlenme satma. Call of Duty 1 2 pardon. Onu gelecek, hangi gün geleceği belli olmaz. Onu bir atayım. Şimdi değil, şimdi atamam, şimdi gece bayağı yoruluruz. Ve devam için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Kendinize dikkat edin. Bu arada blok yapacağım. Siz bilirsiniz yani hangisi ilk önce gelir. İlk bunu atacağım. İlk Robert Bob da gelebilir. Red Bull 3 de gelebilir. Red Bull Hero da gelebilir. Red Bull Hero yapmayı unutmuşum. Herhalde onu da atarım. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.